Bir diğer konumuz sevgili seyirciler, bir deprem ülkesi olan ülkemiz Türkiye depreme karşı tedbirlerde yeterli kararları, önlemleri alıyor mu sorusu. Son günlerde İzmir'de yaşanan depremler önlem çağrılarının önem ve hız kazanmasını sağlamış durumda. Tabii biraz daha gündeme getirdi. Son olarak 4,9 büyüklüğünde İzmir'de bir deprem meydana gelmişti. Bu depremde de depremden kaynaklı bir can kaybı yoktu. Fakat birçok kişi etkilendi, psikolojik olarak etkilendi. Birçok kişi yaralandı. Depremde iki kişi hayatını kaybetmişti. Bir genç, 18 yaşında bir genç balkondan atlayarak yaralanmıştı. Bunun ardından da hastanede ne yazık ki yaşamını yitirmişti. Bir diğer kişi de kalp krizi geçirerek rahatsızlanmıştı. Bu şekilde hayatını kaybetmişti. Son olarak da AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki'den de depremle ilgili itiraf gibi açıklamalar geldi. Diğer yandan İçişleri Bakanlığı 12 Kasım günü saat 18.57'de ülke genelinde afet tatbikatı yapılacağını açıkladı.
Deprem bulunduğu coğrafya itibarıyla Türkiye'nin değişmez bir gerçeği. Ancak Türkiye olası depremlere ne kadar hazır sorusu akıllardan bir türlü çıkmıyor. Türkiye'nin yakın tarihinde gerçekleşen özellikle 17 Ağustos 1999 Marmara, 23 Ekim 2011 Van ve 30 Ekim 2020 İzmir gibi depremlerin acı hatıraları zihinlerde tazeliğini koruyor. Uzmanlar sık sık yeterli önlemlerin alınmadığını vurgulayarak çağrıda bulunuyor. Ancak kentsel dönüşüm çalışmalarına rağmen halen Türkiye'de çoğu bina eski ve depreme dayanıklı değil. Ayrıca deprem toplanma alanı oluşturulmadığı gibi var olan alanlar da azalıyor. Son zamanlarda İzmir'de yaşanan depremlerle önlem çağrıları yeniden hız kazandı. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür sosyal medya hesabından deprem hazırlığı konusunda tepki gösterdi.
Kentlerimizi depreme hazırlamak önemli. Halkın büyük çoğunluğu artık bunun bilincinde. Afet boyutunda depremlerin ne zaman olacağı belli değil ama günün birinde gelirler. Bu kadar ısrarlı tedbir alın denilmişken çok sayıda insanımızı kaybedersek siyasiler halkın karşısına nasıl çıkacak? Bugünden tezi yok, deprem planlarını ve vaatlerini açıklasınlar.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki'den de depremlerle ilgili itiraf gibi açıklama geldi.
Bunun neticesine de kader diyemeyiz. Orada suç bizde.
Kayseri'de konuşan Özhaseki hem öz eleştiri hem de önlem çağrısı yaptı.
Kentsel dönüşüm Türkiye için bir elzemdir, zarurettir, bir mecburiyettir. Depremselliğe de uygun davranmak zorundayız. Eğer Japonya'da 7-7,5 şiddetinde bir deprem oluyor, herkes evinde sıcacık yatıyorsa, bizde de 5-6 şiddetinde bir deprem olduğunda insanlar kendisini ortaya atıp ölümlerle karşı karşıya kalıyorsak, bunun neticesine de kader diyemeyiz. Orada suç bizde.
Son günlerde deprem gerçeği iyice hatırlanırken İçişleri Bakanlığı'ndan da tatbikat adımı geldi.
12 Kasım Bizim ülke tatbikatı günümüz.
1999 yılında meydana gelen Düzce depreminin 23. yılı olan 12 Kasım günü ülke genelinde ilk kez bir tatbikat düzenlenecek. Tatbikat Düzce depreminin de saati olan 18.57'de gerçekleştirilecek.
Bir deprem olduğu zaman birinci yapmamız gereken hareket, çökeceğiz. Bir sandalyenin veya bir masanın yanına başımızı kapatacağız ve tutunacağız. Depremin geçmesini bekleyeceğiz.
Ülkece yapılacak tatbikatta radyolar ve televizyonlar tatbikat anonsu geçecek. Otomatik olarak anons geçilecek ve kurulan sistemden tüm Türkiye'ye aynı anda mesaj gelecek.
Az hasarlı mı, ağır hasarlı mı, orta hasarlı mı, bu gibi bilgileri.
Bir deprem ülkesi olan Türkiye'de en sıkı tedbirlerin alınması ve olası can kayıplarının önüne geçilmesi büyük önem arz ediyor. Siyasilerin de bilim insanlarına kulak vererek bir an önce gerekli adımları atması gerekiyor.